Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem da, da, dağlık bir yerdeyiz. Bakın dağ gibi bir yer. Bakın arkadaşlar. Bakın.
Yalnız bu YouTube değil.
Durun. Durun arkadaşlar. Ee, bakın burada sörf tahtası var. Bir de arkadaşlar dağlık bölgenin e, yine yani dağlık bölgenin yanlarında böyle dalgalı deniz de var. Bakın. Çok dalgalı deniz var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, herkes tırmanıyor da. Ya. Bakın. Bakın arkadaşlar, şu dağdayız. Onlar benim arkadaşlarım şunlar. Bakın ama bir, bir kere buraya kadar tırmanan biri vardı. Varmış arkadaşlar, bu da benim arkadaşım. Bakın arkadaşlar işte. Herkes tırmanıyor, tırmanıyor bura. Bu dağa. Sörf tahtası arkadaşlar, bir de bakın. Şu ilginizi çekti mi? Bakın bir.
Selam.
Merhaba arkadaşlar, bu da kuzenim Gökhan. Bakın arkadaşlar. Şurada bir adet bot var. İyi bakın, durun şu kenardan göstereyim daha iyi olur. Şurada bot var. Şurada insan var arkadaşlar. Bakın. Sörf tahtası. Ay. Bakın arkadaşlar işte böyle. Bakın yemelik yerler, yemek yemelik yerler var. Arkadaşlar çok dalgalı diye deniz sadece babam girebiliyor bu denize. Annem babam girmiyor. Annem girmiyor. Bakın şu dalgaya acaba arkadaşlar. Bakın çok dalgalı. Bakın işte çok dalgalı deniz var. Bakın işte arkadaşlar böyle. Bakın işte arkadaşlar böyle yerler, dondurmacı var burada. Bakın dondurmacı var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden bir like istiyoruz. Goodbye.